Projemizde 44 paydaş, 290 çadır, 25 farklı tematik alan.
TÜBİTAK 4007 Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında Manisa Celal Bayar Üniversitesi öncülüğünde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hayata geçen Manisa Bilim Şenliği sona erdi. 11-14 Mayıs tarihleri arasında yapılan şenlik Manisalılara unutulmaz anlar yaşattı. Atatürk Kent Parkı'nda gerçekleştirilen kapanış törenine AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç, TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, protokol üyeleri, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı.
Kuşattılar semaları.
Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç kapanış konuşmasını yaptı. 172 bin kişinin standları gezdiğini açıkladı.
Projemizde 44 paydaş, 290 çadır, 25 farklı tematik alanda bilimle halkı buluşturmaya gayret ettik. An itibariyle aldığımız rakamlara baktığımızda 172 bin civarında bir ziyaretçi kayıtlı olarak Kent Park'ta bu süreçte bilimle beraber buluşma oldu. Alanı ziyaret ettiğimizde de gördük, velilerle, çocuklarla 3 kuşak, anne, kızı ve onun çocuğunun bilimle buluştuğu standlarda da bizim hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizi görmenin derin mutluluğunu yaşadık.
TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal da yaptığı açıklamada şenliğin Türkiye'de yapılan en büyük organizasyon olduğunu vurguladı.
Sahada olmaya çalışıyorum. Birçok bilim şenliğine bizzat katılıyorum. Yani bir en az dörtte birine katıldığımı düşünüyorum fiziken de. Evet, gerçekten hocam en büyüğü ve en izleyebildiğim kadarıyla en kapsayıcı ve katılımcı olanı. Kapsayıcı ve katılımcı olanı.
Mandal, bilim şenliklerini daha yaygın hale getirmeyi amaçladıklarını, bu konuda da Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ni örnek göstereceklerini sözlerine ekledi.
Bu bilim şenliklerini daha da yaygın hale getirmenin en güzel örneklerinden bir tanesi bana sorulduğu zaman ben Manisa ilimizi ve Ahmet Ataç hocamızı, Celal Bayar Üniversitemizi örnek göstereceğiz inşallah.
AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, güçlü ve büyük Türkiye vurgusu yaptı.
Biz güçlü ve büyük Türkiye'ye inanıyor, güçlü ve büyük Türkiye inşa etmek için el birliğiyle hep birlikte liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu ve liderliğiyle hiç durmadan çalışıyoruz. Bizim güçlü ve büyük Türkiye hedefinde en büyük gücümüz, en büyük kaynağımız geleceğin sahibi olan, bugün geleceği onlar için hazırladığımız evlatlarımız, gençlerimiz.
Kapanış konuşmalarının ardından paydaşlar ve şenlikte görev alanlara teşekkür belgesi takdimi gerçekleştirildi.
Manisa Bilim Şenliği kapsamında düzenlenen Ulusal Stream Yarışması atık malzemelerle inovasyon küresel sorunlara çözüm kategorisi ve mühendislik tasarım robotik kodlama kategorileri sonuçları açıklanarak ödüller sahiplerini buldu.